Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok hoş, çok ağır bir hoş bir tığ oyası modeli çıkardım. Daha doğrusu yine ben dayanamadım. Güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince tığ oyasına çevirmeye çalıştım. Bunun için de yazmamın içerisindeki renklerimi kullandım ve şöyle bir tane de hortumum var arkadaşlar. Bunlar sıvı sabunların içerisinde bulunan hortumlar. Yani herkesin bulabileceği bir hortum diyeyim, öyle söyleyeyim. Veya yine bulamazsa ama pipet kalın olur. Bundan bir tık daha kalın pipet. O yüzden bunu kullanmanızı tercih ediyorum. Sıvı sabunlardaki hortumlar da olur. Oda spreylerin içindeki hortumlar da kalınlığı aynıdır. Ben o yüzden şöyle bir hortum kullandım arkadaşlar. Yani pipet büyük oldu. Kalem daha büyük oldu. Ondan küçük, hani kulak çöpü de çok küçük oldu. O yüzden bu modelim için sıvı sabun hortumu ideal diye düşündüm. Hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. İki tane ben motif çıkardım. Modelimiz şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Ben nar çiçeğiyle pembeyi çıkardım. Sizlerle birlikte de yeşili yapacağım. Yeşili ayırdım. Çünkü yeşil biraz daha açık renk olduğu için daha net gözüküyor. Daha güzel anlaşılıyor diye bir türlü ekran resmini ayarlayamadım ben. Evet, modelimiz şu şekilde arkadaşlar. Önce alt yeşil kısmına gideceğiz. Kirpiklerini yapacağız araya. Sonra köprümüzü kurup kenarlarına yaprak yapacağız. Farklı bir yaprak kullandım. Şöyle bakarsanız arkadaşlar değişik bir yaprak kullanmaya çalıştım ben. Yani iki uzun köşesi de tepeye gelsin diye uğraştım. Birazcık zor oldu ama oldu yani, sonuçta olmayacak bir şey değildi. O yüzden iki tane uzun yaprağımızın uzun kısmı da aynı noktaya geldi. Bitiş noktasına geldi. Bunun bitiş noktasında başlangıç noktasında, bunun da yine başlangıç noktasına getirdim. Arada da bakın çok minik kullandım ben ilmeklerimi. Bu ilmeği kullanmak için de dediğim gibi sıvı sabun hortumu en ideali oldu. Üzerine de modelimi kurarak devam ettim arkadaşlar. Şimdi hemen ben şöyle bir iplerimi toparlayacağım ve oyamızın yapımına birlikte geçeceğiz. Yani zor değil, gayet kolay. Evet, birazcık zahmet istiyor ama oyamız da bittiğinde gerçekten verdiğimiz zahmete değecek bir tığ oyası modeli olduğunu düşünüyorum. Sizler de inşallah beğenirsiniz diyorum ve hemen yazmamın başlangıcını yazmamıza, modelimize başlayacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane ara koydum ben. Üçüncüsünü, dördüncüsünü sizlerle birlikte Yapacağım. Birazcık da ekranımı yakınlaştırırsam daha net olur. Yazmamıza ilk başlar gibi ilk tığ battığımızdan girdik. Bir tane sık iğne ile kapattık. Şimdi bir zincir çektim. 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi bir kere aldık. Sıradaki tığ battısından girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. Bu şekilde ara kipriğimizi siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben 4 tane bıraktım. Birazcık yan yana olsun, ekran resmi alabilmemiz daha rahat olsun diye. Şimdi arada 1, 2, 3, 4 tane tığ battısı bırakacağız. 1, 2, 2 zincir çektim değil mi? 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. Bu vereceğimiz ara mesafesi arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Girdik, 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. 6 oldu. 6 tane toplam 6 tane tığ battısı yaptık. Bir tane daha yapıyorum. Girdim, kapattım. 7 tane yaptık. Şimdi 7 tane yaptıktan sonra geri döndüğümüzde şu ara mesafemiz istediğimiz kadar kalacaktır. Hemen yazmamın tersini döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Bakın üçüncüsünden girdiğimde 1, 2, 3, 4 tane tığ battı kaldı burada. Yani burada 3 tane tığ battısı bırakmak istiyorsanız 4, 5, 6, 7. 6 tane yaparsanız burada 3 tane tığ battısı kalır şu kısımda. 7 tane yaparsanız 4 tane kalır. Onu kendi tercihinize göre ayarlarsınız. Bir tane zincir çekip tekrar yazmamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum köprümden girdim. Bir sık iğnesiyle kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bu birinci kipriğimiz oldu. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Yine aynı aradan girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. Tekrar tığıma ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım. En son dörtlü trabzanımla da dördüncü kipriğimizi tamamladık. 2, 3, 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Şimdi burada kalan dörtlü trabzanımızın kalan kısmına 4 ya da 5 tane sık iğnesi yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, şöyle bakmak istiyorum. Bir tane daha. 5 tane sık iğne yaptım. Altıncısını yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bu taraftaki yaprağıma bakın. Bu şekilde tamamladım. Şimdi artık burada Hortumumuzu kullanacağız. Sıvı sabun ya da dediğim gibi oda spreyi hortumu da olabilir ya da sıvı sabun hortumu da olabilir. İkisinin de boyu aynı şekilde. Şimdi ilmeğimi taktım. Birinci ilmeğimi taktım. Girdim, ilmeğimi kapattım. Üzerine bir zincir çekip hortumuma taktım. 2 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. 3 oldu. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. 4 oldu. Son kez bir tane daha alıyorum. Kapattım. Bu da 5 oldu. 5 tane bu şekilde ilmeğimi aldım. İlmek yaptım hortumumun üzerine. Şimdi yaprağımızın yine bu tarafta uzun kısmı bu tarafa gelsin diye ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Girdim aradan. Bakın iki kere aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Şimdi tığıma ipimi yine iki kere alıyorum. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 olarak kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim, kapattım. Şimdi tığıma ipimi bir kere alıyorum. Yani 1, 2, 3, 4 olarak çıktık. Şimdi 4, 3, 2, 1 olarak iniyoruz. Bir kere aldım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra pardon, bir kere aldım. Evet, doğru yapıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 olarak üçlü trabzanımızı yaptık. Dörtlüyü yaptık. Yanına en büyük olan dörtlümüzü yaptık. Yanına bir tane daha dörtlü yapıp şimdi üçlümüzü 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip yine aradan girdim, kapattım. Son kez tığıma ipimi bir kere alıyorum. Girdim, 2, 2 olarak çıkıp en küçük ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım, kipriğimi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın, bu kadar basit oldu arkadaşlar. Yani bu tarafta yaptığımız işlemin şurada birden başladık. 1, 2, 3, 4 olarak çıktık. Burada da 4, 3, 2, 1 olarak indik. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir tane zincir çektim. Aynı tığ battıma giriyorum ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 oldu. Son kez girdim, kapattım. 4 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim.
Hemen bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girip 3 seferde çıktım. Bu şekilde de ara mesafemizi yaparak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Bu ara mesafesini siz dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Hemen ben ipimi koparacağım artık. Çünkü yeşille ipim işim kalmadı. Ben zaten yazmalarımı her zaman söylüyorum, model amaçlı kullandığım için yazmalarımı, modellerimi tamamlamıyorum. Uçlarından koparıyorum ve her yazmamın köşesinde bir tane modelim kalıyor sizler için. Şimdi oyamızın alt yeşil kısmını şu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bakın yapraklarıyla birlikte tamamladık. Hemen yeşille mi devam ediyorduk? Bir bakmak istiyorum. Evet. Hemen yeşilimi alıyorum. Tığımı ipimi sabitledim. Yani elimden geldiği kadarıyla sizlere hem hızlı bir şekilde hem de detaylı anlatmaya çalışıyorum. Sizleri de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi ilmeğimden hortumumu çıkardım. Birinci ilmeğimden giriyorum. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekip sıradaki ilmeğimi alıyorum, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Son ilmeğimi aldım, kapattım, tamamladım. 5 tane ilmeğimi bu şekilde üçer zincirle tamamladım. Bir zincir çekip yazmamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk yapmış olduğumuz aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Sıradaki araya girdim, kapattım. Bakın üçer zincirle geçiş yaptığımız aralardan giriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 3'e düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar düzünü döndürdüm. İlk aradan girdim, bir sık iğnesiyle kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki aradan girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Bir sonraki aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar tersini döndürdüm. İlk araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip sıradaki yuvadan girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Buraya minik bir tepe yaptık. 4, 3, 2, 1 olarak azaltarak küçük bir tepe yaptık. Hemen şu ipimi de yakacağım ben. Bir de altta başlangıç ipim vardı. Onu da yakmak istiyorum ki sizlere görüntü olarak güzel dursun diye arkadaşlar. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın minik buraya bir tepe yaptık. Küçük bir tepe yaptık. 4, 3, 2, 1 inerek minik bir tepemizi tamamladık. Şimdi burada artık beyazımı alıyorum. Bu sırayı da beyazla tamamlayacağız.
Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle yazmamın tersini döndürüyorum. Şimdi şuradaki en altta bakın şöyle açık bir şekilde göstereyim. En alttan arkadaşlar, yuvadan değil, bakın örümceği tutturduğum iki örümceğin arasında, şöyle gösterirsem daha net olur sanırım. Şuradaki en alttan örümceğimi tutturduğum, üçer zincirli örümceğimi tutturduğum yerden girdim. Bir sık iğnesiyle kapattım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane zincir çektim. Sıradaki yuvama hemen birinci yuvama girdim. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Hemen dibindeki bir sonraki yuvama girdim, kapattım. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane. 10 tane zincir çekiyoruz. Şu tepedeki yuvamızı bırakıp bir aşağıdaki bir altındaki yuvadan girdik, kapattık. Şu tepeyi bıraktığımız için burayı her zaman tepe zincirini 10 çekin arkadaşlar. 8 çekerseniz üstünde basık durur, düz durur, güzel durmaz, tepe halinde olmaz. O yüzden buraya 10 zincir çekin. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Hemen sıradakine indim. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Bunu da yine aynı başlangıç noktama bakın iki örümceğimin arasından üçer zincirle bağladım. İlk birinci araya giriyorum arkadaşlar. Hani burayı çok net göstermek istiyorum. Bakın şuradaki iki örümceğimin arasından girdim, tutturdum. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Şimdi burada farklı bir sık iğnesi kullandım ben. İğne oyası kadar ince olsun, güzel dursun diye. Hemen şimdi bakın yuvama giriyorum. İlmeğimi aldım. Bakın kapatmadan direkt ilmeğimin içinden çıkardım. Üzerine bir tane zincir çektim. Bakın girdim, ilmeğimi aldım. Kapatmadan hemen ilmeğimin içinden çıkarıp üzerine zincir çektim. Bakın giriyorum, ilmeğimi aldım. Kapatmadan elimdeki tığımdaki zincirimin içinden geçirdim. Üzerine zincir çektim. Girdim, ilmeğimi aldım, kapatmadan geçirdim. Bir tane üzerine zincir çektim. Girdim, ilmeğimi aldım, kapatmadan tığımdaki ilmeğimin içinden geçirip üzerine bir tane zincir çektim. Girdim, bakın aldım, kapatmadan geçirdim, üzerine zincir çektim. Bu şekilde yaparsanız daha ince duruyor arkadaşlar. Bu sık iğnemiz daha güzel duruyor. Son kez bir tane daha giriyorum, aldım, kapattım. Daha buraya bir tane de saymadım arkadaşlar ben.
Nasıl yaptığımı anlatmak için ama 10 tane sık iğnesi sığıyor. 10 tane yaptığınızda da bu şekilde oluyor. Ben modelleri çıkarırken saymıştım. Şimdi girdim, aldım, kapattım 1. Girdim, tığımdaki ilmeğimden çıkardım. Zincir çektim 2. Girdim, kapattım, zincir çektim 3. Girdim, içinden geçirdim, zincir çektim 4. 5 6, şöyle sıkalım birazcık. 7 8 9 10. Hemen sıradakine geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Biraz sıkalım. Çünkü buraya 10 taneden fazla yapacağız. Buranın alt zinciri de zaten fazlaydı. 8 9 10 11 12. Sıradakine geçtim. Yani 8 zincirle yuvamızı yaptık. 10 tane sık iğne yaptık. Tepeye de 10 tane zincirle yuvamızı yaptık. 12 tane sık iğne yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane yine sık iğnemi yaptım. Son yuvama geçtim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Son olarak şunu da arkaya alalım. 10. 10 tane de bu tarafa yaptım. İpimi koparıyorum hemen. Şöyle şu iki ucunu da birleştirip yakacağım ve son aşamamıza geçeceğiz. Evet kızlar. Modelimizin zorluğu yok ama gördüğünüz gibi çok güzel, çok hoş bir tığ oyası modeli oluyor. Şimdi bu kısmı da bu şekilde tamamladık. Bakın gerçekten çok şahane durdu. Çok hoş oldu. Hemen yine yeşilimi alıyorum. Yeşille üzerine de devam edeceğiz. Oyamızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Hemen tığımı ipimi sabitledim. Şimdi burada yine oyamızın tersini döndürdük yazmamızın. Şu tepede son bir yaprağımız vardı. Dörtlü trabzanla yaptığımız hemen dibindeki ilk büyük yaprak. Girdim, tepede dörder zincirle zaten yuva yapmıştık. Oradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi şu bitirdiğimiz kısımda bakın şuradan En sonki sık iğnemin içinden geçtim. İşte burası sık olduğu için bu biraz zorlar. Hemen şöyle tutuyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan hemen girdim, sağlam olsun diye en alt sık iğneden girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mi yapmıştım ben? 10 tane yapmıştım herhalde. 11, 12. 12 tane zincirimi, 12 tane zincir çektim. Şu iki tanesinin aradan sık iğneden girdim. Kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yine zincir çektim. Bunu da şu aradan girdim. Kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane, 12, 13, 14, özür dilerim. Tepedekinde her zaman 2 tane fazla çekecektik zincirimizi. Tepede 14 tane zincir çektim. Kapattım. Bakın. 14 mü çekmiştim? Ya bir günde birden fazla model çıkardığım için bazen sayılarını karıştırıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane zincir çektim. Bunu da şuradan ikisinin tam ortasından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 zincir çektim. Bunu da yine şöyle hemen dibinden, tepesinden değil arkadaşlar, dibinden yapın ki beyaz, bakın beyaz ilmeğimizin dibinden yapın. Sık olsun, daha sağlam, daha kullanışlı olsun. Girdim, kapattım, bir zincir çektim. Bunu da bu taraftaki, bakın hemen dibindeki ilk yaprağımızın tepesinden tutturdum, kapattım. Bir zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Hemen ilk yaptığım araya giriyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın girdim, ilmeğimi aldım, tığımdakinden geçirdim, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Bakın, gayet basit arkadaşlar. Siz hiçbir şekilde zorlamaz. Kapattım. Bakın. Kapattım. Devam ediyoruz bu şekilde. Ben yine saymadım ilkini. Ama 12 zincire 14 tane sık iğne yaptım. Bu da 14 tane. Evet, 14 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın girdim, kapattım. Girdim, kapattım. Girdim, kapattım. Zaten saymanıza da gerek yok. Zaten dolduğu kadarıyla anlıyorsunuz arkadaşlar. Doldu mu yeterli oluyor. Biliyorsunuzdur yani. Bakın, telimi kaçırdım ben.
Hemen bir tane daha yapıyorum. Girdim, kapattım. Sıradaki yuvama geçiyorum. Bakın aldım ilmeğimin tığımındaki ilmeğimden geçirdim, kapattım. Girdim, içinden geçirdim, kapattım. Girdim, içinden geçirdim, kapattım. Bu sıramızda bu şekilde devam edip tamamlayacağız arkadaşlar. Son kısmına kadar geleceğiz. Şuraya geldiğimiz zaman ben yine sizlerle paylaşacağım. Ben burayı kamera arkasına tamamlayacağım. Son kısmını da yine sizlerle paylaşacağım. Evet kızlar, bunda yine <clears throat> sonuna geldim ben. Zincirimin üzerine yine hoş bir sık iğne, farklı bir sık iğne ile tamamladım. Şimdi bunu da yine aynı şöyle yaprağımın, yeşil yaprağımın içerisinden geçiriyorum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çekip ipimi kopardım. Bir de şurada vardı arkadaki başlangıç ipim. Şöyle de yakalım. İplerimizi de temizledik. Evet. Hemen şöyle paylaşmak istiyorum sizlerle. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu sizinle birlikte yaptığımız modelim gerçekten güzel oldu. Farklı oldu. Şunları da ben daha önce yaptım. Hafif bir de ütü bastığım zaman gerçekten çok güzel oldu. Çok hoş bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere en detaylı bir şekilde en ince noktasına kadar paylaşmaya çalıştım. Yardımcı olmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.